Doğanın sesi mükemmel. Ev gerçekten ilk defa bu kadar böyle değişik bir ev görüyorum hayatımda. İçeriği bir kez daha sizinle gezeceğim arkadaşlar sizin için. Dikkatli olmam gerekiyor çünkü gerçekten her yer felaket bir şekilde yıkık dökük. Tabii ki de restore edilse çok güzel olacağını düşünüyorum ama sanki doğayla iç içe girmiş bir ev görüyoruz burada. Görüyorsunuz ki yaprakları pencerelerin içinden dallar girmiş. Pencereler vesaire çok değişik arkadaşlar. Ne zaman gördük böyle bir şey hayatımda? En son ne zaman gördüğümü bilmiyorum. Dışarısı bu şekilde bakıyor.